Merhaba. İsa vaftiz olduktan sonra göklerden gelen bir ses ona ne demişti hatırlıyor muyuz? Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum. Evet, Tanrı'nın ondan hoşnutum, senden hoşnutum dediği ayetler üzerinde bugün bakalım. Tanrı bizden hangi durumlarda hoşnut kalıyor? Hangi durumlarda onun hoşnutluğunu kazanıyoruz? Bu ayetler üzerinde bugün konuşalım. Evet, Tanrı'nın e, Tanrı'yı hoşnut etmekle ilgili e, konuş bugün konuşacağız ama önce size kısa bir hikaye anlatayım. Adamın biri keşiş olmaya karar vermiş. Kendisine bir manastır bulup baş keşişle konuşmuş. Baş keşiş ona, burada kalmak istiyorsan sessizlik yemini etmelisin. Üç yıl içerisinde sadece iki kelime edebilirsin demiş. Adam bunu kabul etmiş. O yıl, üç yıl manastırda kaldıktan sonra başkeşişin yanına gitmiş. Başkeşiş sormuş, söylemek istediğin iki kelime nedir? Adam, yemekler soğuk demiş. Üç yıl daha geçtikten sonra adam iki kelimesini söylemek için tekrar başkeşişin yanına gitmiş. Başkeşiş yine sormuş. Söylemek istediğin iki kelime nedir? Adam, yatak sert diye yanıtlamış. Bunun ardından bir üç yıl daha geçmiş ve adam yine başkeşişin yanına gitmiş. Başkeşiş sormuş. Söylemek istediğin iki kelime nedir? Adam, yeter bırakıyorum demiş. Başkeşiş peki demiş. Zaten hiç şaşırmadım. Geldiğinden beri hep şikayet ediyorsun. Evet, herkes birbirinden farklıdır. Bazı insanları mutlu etmek kolaydır. <coughs> Bazılarını ise mutlu etmek zordur. Sizlere özel bir söz. Bazı insanlar her zaman hoşnut edilebilir. Bütün insanlar bazen hoşnut edilebilir. Ama tüm insanlar her zaman hoşnut edilemez. İnsanların doğal tutumlarını biliyoruz. Kararsız, maymun iştahlı, şikayetçi, seçici ve tabii ki günahkar. Ancak Tanrı böyle değildir. İsa'nın kanı ile Tanrı'nın ailesine katıldık ve şimdi Tanrı ile baba ve evlat ilişkisi içindeyiz. Fakat bununla beraber iyi bir ilişki için karşı tarafın kim olduğunu iyi bilmek gerekiyor. Çünkü ilişkiler iki taraflıdır. Tanrı tanıyabilmemiz ve onunla baba oğul ilişkisinde bulunabilmemiz için bizlerle kutsal sözleriyle konuştu.
Ve bizler onun sözlerini kutsal kitaptan okuyoruz. Kutsal kitap onun karakterini ve bize iletmek istediği ve bizim bilmemiz gereken sözleri ele alır. Tanrı'nın kendi sözlerinde Tanrı'yı hoşnut etmek için bilmemiz gerekenler açıkça gözler önüne serilmiştir. Şimdi kutsal kitapta yer alan ve Tanrı'nın bundan hoşnutum dediği altı ayeti inceleyelim. İlk madde iman. İbraniler on bir altıda şöyle diyor. İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan, onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. İnanç ve eylem, iman Tanrı'yı hoşnut eder. Bu Tanrı'nın varlığına iman ile başlar ve iman eyleme, eylemde görünür. Kardeşlerim, bir kimse iyi eylemleri yokken imanı olduğunu söylerse bu neye yarar? Böylesi bir iman onu kurtarabilir mi? Diyor Yakup iki on dörtte. Kutsal kitapta birçok insan Tanrı'yı hoşnut etti. İmanları vardı ve bunlara ek olarak eylemleri de doğruydu. Zor olmasına rağmen korkusuzca Tanrı'ya itaat ettiler. Nuh, kuru toprakta yüz yıl boyunca bütün aşağılanmalara rağmen gemi inşa etti. Bütün alaycılara rağmen gemiyi inşa etmeye devam etti. Musa Kızıldeniz'e yürüdü ve tüm halkı suların arasındaki toprağın üzerinden geçirdi. Şadrak, Meşak ve Abednego Tanrı'dan başka kimseye tapın, tapınamayacaklarını söyledikleri için bir fırına atıldılar ama Tanrı onları kurtardı. İman ve eylem. Zor olmasına rağmen Tanrı'ya itaat ettiler. Yakup iki on dört ne diyordu? Kardeşlerim, bir kimse iyi eylemleri yokken imanı olduğunu söylerse bu neye yarar? Böylese bir iman onu kurtarabilir mi? Tanrı'nın bundan hoşnutum dediği ikinci madde başkaları için dua. Birinci Timoteus iki dörtte şöyle diyor.
Her şeyden önce şunu öğütlerim. Tanrı yoluna tam bir bağlılık ve ağır başlılık içinde sakin ve huzurlu bir yaşam sürelim diye krallarla bütün üst yöneticiler dahil bütün insanlar için dilekler, dualar, yakarışlar ve şükürler sunulsun. Böyle yapmak iyidir ve kurtarıcımız Tanrı'yı hoşnut eder. Evet, kurtarıcımız Tanrı'yı hoşnut eder. O, bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. O zaman Tanrı'yı hoşnut eden ikinci davranış biçimi neymiş? Tanrı yoluna tam bir bağlılık ve ağırbaşlılık içinde sakin ve huzurlu bir yaşam sürdürmek, sürdürmek için krallar dahil bütün üst yöneticiler ve bütün insanlar için dua etmemiz gerektiği. Tanrı sadece bizim kendi ihtiyaçlarımızı değil ama başkaları için de dua etmemizi istiyor. Burada Tanrı'nın yüreğini görebiliriz. Tanrı tüm insanların onu bilmelerini istiyor. Onun sözlerini başkalarına da ulaştırmamızı istiyor. İşte bu yüzden dua çok önemlidir. Tanrı başkalarının kurtul- kurtulması için bizleri kullanmak istiyor. Bizler düşmanlarımızı sevmemiz gerekiyor ama düşmanlarımızı sevebilecek güce sahip olamasak bile insanları seviyoruz, değil mi? Tabii ki düşmanları dahil sevmemiz gerektiğini biz Tanrı'dan bir buyruk olarak aldık. Tanrı düşmanlarımız dahil bütün insanları seviyor. Başkaları için dua ettiğimizde Tanrı bundan hoşnut oluyor. Çünkü onların hayatlarında Tanrı yer almak istiyor ve onların hayatlarında yer alırken bizleri de kullanmak istiyor. Ve bizler de onlar için dua ettiğimizde onların hayatlarında Tanrı'nın yer almasını istiyoruz. Matta beş, kırk dört, kırk beş şöyle diyor. Ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Öyle ki göklerdeki babanızın oğulları olasınız. Düşmanlarımız için dua ettiğimizde onları daha farklı bir gözden görmeye başlıyoruz. Evet, Tanrı çalışmak istiyor, o insanların yüreklerinde yer almak istiyor ve bunun için de bizlerden dua etmemizi istiyor. Başkaları için dua etmek Tanrı'yı hoşnut eden bir davranıştır. Tanrı'nın bundan hoşnutum dediği üçüncü madde iyilik yapmak ve paylaşmak.
İbraniler on üç on altı şöyle diyor. İyilik yapmayı, sizde olanı başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Çünkü Tanrı bu tür kurbanlardan hoşnut olur. Tanrı bu tür kurbanlardan hoşnut olur. Tanrı bizlere para ve yiyecek veriyor. Hatta bazen fazla veriyor ki diğer insanlara da yardım edebilelim. Hiç Tanrı'nın size verdiği şeyleri onu yüceltmek için verilmiş bir fırsat olarak gördünüz mü? Evet, Tanrı elinizdeki olan şeyleri başkalarını bereketlemek ve Tanrı'nın adını yüceltmek için bir fırsat olduğunu gördünüz mü? İkinci Korintliler dokuz, on iki, on üç şöyle diyor. Yaptığınız bu hizmet yalnız kutsalların eksiklerini gidermekle kalmıyor. Birçoklarının Tanrı'ya şükretmesiyle de zenginleşiyor. Onlar içtenliğinizi kanıtlayan bu hizmetten ötürü açıkça benimsediğiniz Mesih müjdesine uyarak kendileriyle ve herkesle malınızı cömertçe paylaştığınız için Tanrı'yı yüceltiyorlar. Evet, paylaşmak Tanrı'nın adını yüceltmek için bir fırsat. Tüm mal ve mülkümüz Tanrı'nın verdiği bir armağandır. Bu dünyadan ayrıldığımızda hangisini yanımızda götürebiliriz ki? Hiçbir şey. En değerli şeylerden götürmene Tanrı size izin verse, götürsen götürsen ne götürebilirsin? Varsa en fazla bir çuval altın götürürsün, değil mi? Bir çuval altınla cennetin kapısına geldiğinde kapıdaki görevli çuvalına bakıp herhalde size şöyle söyleyebilir. Altın sokaklara sahip bir yere gelirken getire getire bir çuval altın mı getirdin? Boşuna zahmet etmişsin. Vahiy yirmi bir on on bir. Sonra melek beni ruhun yönetiminde büyük, yüksek bir dağa götürdü. Oradan bana gökten, Tanrı'nın yanından inen ve onun görkemiyle ışıldayan kutsal kenti Yeruşalim'i gösterdi. Kentin ışıltısı çok değerli bir taşın, billur gibi parıldayan yeşim taşının ışıltısına benziyordu. Surlar yeşimden yapılmıştı. Kent ise cam duruluğunda saf altındandı. on iki kapı on ikinciydi. O on iki inciydi. Kapıların her biri birer inciden yapılmıştı. Kentin ana yolu cam saydamlı, saydamlığında saf altındandı. Evet, cennetin kapısından girmişsin, sırtında bir çuval altınla saf altından olan ana yolda ilerliyorsun. Ne kadar güzel görüntü, değil mi? Sadece bir yük.
Yeryüzünde oradaki değerleri karşılayabilecek hiçbir değer yok. Ancak nelerin değeri var? Ancak yaptıklarımızın değeri var orada. Eli açık davranmak, iyilik ve paydaşlık cennet için bir değer taşır. İyilik, paylaşmak ve eli açıklık Tanrı'yı hoşnut eder. Tanrı'nın bundan hoşnutum dediği dördüncü madde anne babaya itaat etmek olduğunu söylüyor Tanrı'nın sözü. Ey çocuklar, her konuda anne babalarınızın sözünü dinleyin çünkü bu Rabbi hoşnut eder. Sanıyorum bu ayet anne ve babaların en çok sevdiği ayettir. İtaat her birimizin hayatında olması gereken bir gerçek. Yasalar, trafik kuralları, iş yeri kuralları, doğa kanunları dahi itaat ettiğimiz kurallardır. Peki ya itaat etmezsek? O zaman bu durumda zararlı görecek, zararı görecek olan yine bizler oluruz. İtaatkar bir tutuma sahip olma konusunda elbette ki ilk eğitim evde başlıyor. Tabii ki bu öncelikle Tanrı'ya itaatle başlıyor. Sadece Tanrı'nın sesini işitmek değil, ona itaat etmenin gerekliliğini anlatan üzücü bir hikaye anlatayım size. Üç yaşında küçük bir çocuk, ailenin ilk çocuğu. Hatta ilk torun. İlk çocuk ve ilk torun olduğundan dolayı herhalde fazla şımartılmış ve bu yüzden yaramaz bir ufaklık olan bu çocuk ailesini pek dinlemiyormuş. Ne derse tam tersini yaparmış. Tabii ki ailesi de tatlı çocuğun bu hareketlerine sürekli gülermiş. Fakat bir gün evin kapısını açık unutmuşlar. Çocuk evden kaçıp caddeye doğru koşmuş. Bu arada, arada caddeye hızlı bir araba dalmış. Hem anne hem baba yüksek sesle dur diye bağırmışlar. Ancak kız anne ve babasının sesini duyunca geri dönüp bakmış, duraklamış fakat sokağa doğru koşmaya devam etmiş. Ne yazık ki bu araba bu çocuğa çarpmış. Evet, itaat Tanrı'yı hoşnut eder. Tanrı'nın sesini işitmek güzel bir şey ama ona itaat etmek hayatımıza bereketler katar. Aynı zamanda itaat edilmesi gereken kişilere de itaat etmek Tanrı'yı hoşnut eden davranıştır. Anne, baba, öğretmen, kilise önderleri gibi sizin yararınızı gözeten kişilere itaat etmek Tanrı'yı hoşnut eder. Tanrı'nın bundan hoşnutum dediği beşinci madde ailelerimizle ilgilenmek olduğunu yine Tanrı'nın sözlerinden okuyoruz.
birinci Timoteus beş dört. Ama dul kadının çocukları ya da torunları varsa bunlar öncelikle kendi ev halkına yardım ederek Tanrı yolunda yürümeyi ve büyüklerine iyilik borcunu ödemeyi öğrensinler. Çünkü bu Tanrı'yı hoşnut eder. Aileler Tanrı için çok özeldir. Tanrı'nın aile kurumunu yaratmasındaki amaçlarından biri de sevgi ve ilişkinin paylaşımıdır. Tıpkı Tanrı'nın kendi sevgisini paylaşmak için bizlerle iyi bir ilişki içinde olmak istediği gibi. Bir insan herhangi bir şeye ihtiyacı olduğunda aile fertleri bu kişi için sorumludur. Ailelerimizi önemsemenin Tanrı'yı hoşnut ettiğini Tanrı'nın sözünden okuyoruz. Tam tersine önemsemediğimizde gerçekten Tanrı'ya hoş, Tanrı'nın hoşnut kalmadığı bir durum ortaya çıkıyor. Aile büyükleri çocuklarını yıllar boyu çıkarsız bir şekilde severler, değil mi? Bebekler sadece kirli bebek bezleri veriyorlar geriye, değil mi? Tabii ki buna ek olarak da uykusuz geceler, yeni çocuğu olmuş kişiler için özellikle, kırılmış eşyalar, dağınık bir ev ve ağlayış sesleri. Fakat aile büyükleri onlar için elinden gelen her şeyi yaparlar. Peki ya aile büyükleri ihtiyaç içinde, içine girdiklerinde o zaman onlara yardım etmek çocukların sorumluluğu olmaz mı? Evet, birinci Timoteus beş sekiz. Kendi yakınlarına, özellikle ev halkına bakmayan kişi imanı inkar etmiş, imansızdan beter olmuştur demektedir. Evet, yakınlarımıza bakmak, onlarla ilgilenmek, Tanrı'yı hoşnut eden bir davranış olduğunu Tanrı'nın sözleri bize söylemektedir. Evet, ailelerimizle ilgilenmek Tanrı'yı hoşnut eder. Tanrı'nın hoşnut kaldığı ve onun beğenisini kazanan altıncı madde ise önderleri desteklemek. Filipililer dört on sekizde diyor ki, benim her şeyim var, bolluk içindeyim. Epafroditus'un eliyle gönderdiğiniz armağanları alınca bir eksiğim kalmadı. Bunlar güzel kokulu sunular, Tanrı'nın beğenisini kazanan, onu hoşnut eden kurbanlardır diyor. Her birimiz bağışta bulunarak Tanrı'nın hizmetinin bir parçası oluyoruz ondalıklarımızı vererek, değil mi? Kiliselerin elektrik, su, kira vesaire gibi ihtiyaçları karşılanıyor. Aynı şekilde önderlerin desteklenmesi için de bunlar kullanılıyor. Pavlus bir önder, öğretmen ve Tanrı sözünün bir hizmetkarıydı.
Öncelikle kilise önderlik işinin gerçek bir iş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Pastörler ve önderler tabii ki bunu iş olduğu için değil, Tanrı'nın verdiği sorumluluğu yerine getirmek için yapmaktadırlar. Pastör kelime olarak hepimizin bildiği gibi çoban demektir. Ve yeni antlaşmada bu görevi çoban olarak tanımlamaktadır. Çobanın işi nedir? Tabii ki sürüyü kayırmak, korumak ve onu ihtiyaçlarını sağlamaktır. Topluluğu iyi yöneten ihtiyarlar diyor birinci Timoteus beş, on yedi, on sekiz. Topluluğu iyi yöneten ihtiyarlar, özellikle Tanrı sözünü duyurup öğretmeye emek verenler iki kat saygıya layık görülsün. Çünkü kutsal yazıda şöyle deniyor. Harman döven öküzün ağzını bağlama ve işçi ücretini hak eder. Tanrı kendi halkının Tanrı hizmetini desteklemesini istiyor. Tanrı sözüne bakarak önderleri desteklemenin Tanrı'yı hoşnut ettiğini Tanrı'nın sözünden okuyabiliriz, görebiliriz. Tabii ki bu desteği yalnızca maddi olarak düşünmemeliyiz. Önderlerin sözünü dinleyerek destekleyiniz. Onlara bağlı kalarak destekleyiniz. Onlar için dua ederek destekleyiniz. Onlar gerçekten sizler için Tanrı'ya hesap verecek kişiler olduğunu Tanrı'nın sözü söylemektedir. İbraniler on üç, on yedi ve on sekiz. Önderlerinizin sözünü dinleyin. Onlara bağlı kalın. Çünkü onlar canlarınız için hesap verecek kişiler olarak sizi kollarlar. Onların sözünü dinleyin ki görevlerini inleyerek değil, bunun size yararı olmaz, sevinçle yapsınlar. Ve on sekizde de önderlerin sizin için dualarınıza ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bizim için dua edin. Vicdanımızı temiz tuttuğumuza, her bakımdan olumlu bir yaşam sürmek istediğimize eminiz. Evet, sizlerin önderlere ihtiyacınız var. Önderlerin de sizlere ihtiyacı var. Uyum içinde sürdürdüğümüz yaşam Tanrı'yı hoşnut eder. Tanrı'yı hoşnut eden dolu dolu bir yaşamla Tanrı hayatlarınızı bereketlesin. Ve bu Noel haftasında Rab sizleri bereketlesin. Mutlu Noeller olsun sizlere. Tanrı sevinçle sizleri doldursun. Tanrı ruhuyla size esenlik versin. Amin.